Sevgili takipçilerimiz, hoş geldiniz. Agroinova TV'deyiz. Şimdi bir deneme yapacağız. Deneme diyorum çünkü birkaç yöntemi bir arada denemeye çalışacağız. Bir pasiflora bitkisi aldık. Diğer bir isimle çarkıfelek meyvesi. Bu biraz çiğ şeydi, tazeydi. Biz bunu güneşte kuruttuk. Daha sonrasında ise şurada görüldüğü üzere şöyle bunun çekirdeklerini elde ettik. Bu çekirdekleri biraz sonra ekim yapacağız. Gayet temiz bir şekilde tezgahımızda duruyor. Şimdi bunun için bir genel maksatlı kullanılan şöyle tabanda drenaj delikleri, hava delikleri olan bir kabı kullanacağız. Bunun için bir taban oluşturuyorum. Şöyle normal geleneksel bir peçete kullanarak bunu gerçekleştireceğim. Şöyle bu peçeteyi önce birazcık ıslatıyoruz. Şöyle. Daha sonrasında çekirdekleri gelişi güzel de olabilir, belli bir düzende de olabilir. Şöyle yerleştiriyorum. Kendi aralarında boşluklar olacak şekilde. Evet, şöyle çekirdekleri yerleştirdik. Bir peçete tabanı oluşturmuştuk. Diğer peçetenin geri kalan kısmını da şöyle üzerlerini örtecek şekilde güzelce şurayı tamamlayalım. Kapattık. Suyu vardı ama bir miktar daha yine çok suya boğmadan suyu verelim. Daha sonra bunun üzerine streç filmle kapatacağız ve bir alana bırakacağız. Orada süresinin dolmasını, daha doğrusu çimlenmenin süreçlerini gözlemleyeceğiz. Bir de şöyle pamuğa ektik. Çünkü peçetelerde kimyasallar olabilir. Bildiğimiz pamuk üzerine ekimini yaptık. Üzerini kapatıp streç filmle üzerine delikler açtık. Onun dışında bunun içerisindeki çekirdeklerin bir kısmının da kabuğunu çok zarar vermeden hafiften çatlattık. Yani bunun içerisinde tam kabuklu var, çatlamış kabuklu var ve pamuğa ekilmiş var. Değişimleri gözlemleyeceğiz. Sizlere bilgi vereceğiz. Bizi takipte kalın, sevgiyle kalın.